Elektrik Öğreniyorum kanalından herkese merhabalar. Bugün elimde KNİPEX marka çok güzel bir ürün var. Gördüğünüz üzere 169502 Samsun Bursa kodlu Ergo Strip adlı ve sol el kullanan insanlar için üretilmiş olan bir kablo sıyırma aleti arkadaşlar. Şimdi hemen kutusunu açalım. Şöyle. Tamamen açtık. Kutudan başka bir de sadece kullanma kılavuzu çıkıyor. Bu da İngilizce olduğu için şey yapmıyoruz arkadaşlar. Okuyamıyoruz. Ondan dolayı bunu alıyoruz kenara. Efsanevi ürün burada. Şimdi arkadaşlar bu ürünün ne işe yaradığını size anlatayım. Ürün şu kısmından işte enyaf yani tek telli çok telli kabloları sıyırabiliyor. Bu kısmından TTR, Antigron, NHXMH yani yanmaz kabloların dış izolesini sıyırıyor. Buradan şu kısmından şöyle üstüne bir bıçağı var. Şurasında tam olarak gözükmeyebilir. Kamera netleştirmedi. Şurada bir adet bıçağı var. Buradan bu saydığım kabloların dış izolesini sadece birazcık kesiyor ama tam olarak sıyırmıyor, koparmıyor. Bu kısmından data kablolarını, uydu kablolarını dış izolesini soyuyor. Başka bir özelliği de yok. Yani buradan da kilidi var. Açılıyor. Tekrardan kilitliyorsunuz böyle. Şimdi arkadaşlar kullanıma geçelim. Elimde bir adet 3x1,5 TTR kablo var. Ben bunu daha önceden gördüğünüz üzere bir soydum, denedim. Ürünü biraz deneme şansım da oldu. Şimdi videosunu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar kablomuzu buraya koyuyoruz. Şöyle şu kısma koyuyoruz. Ama tabi bunu istediğiniz uzunlukta soyabiliyorsunuz. Mesela isterseniz bunu 1 metre olarak da soyabilirsiniz. Çok şey değil. Bu dışındaki deliğin sayesinde çıkarabiliyorsunuz kabloyu oradan. Şimdi arkadaşlar kısa bir şey açacağım ben arkadaşlar. Şimdi şuradaki taş yazısından taş yazısına kadar getirdim. Bunu soymak için çok fazla bastırmamamız gerekiyor. Bastırdığımız zaman çünkü kablonun iç izolesini de soyuyor arkadaşlar. Şimdi hafiften bastırdım. 1, 2. Ondan sonra kabloyu geriye çekiyorum. Biraz şey yapıp çektiğimde kablo gördüğünüz gibi elime geliyor. Şöyle bakın, dış tarafından hiçbir şey yok. Yani iç tarafında iç izolesini hiçbir şekilde kesmedi. Ama dediğim gibi eğer bunu fazla yaparsanız bunu kesecekti. Kablo iç izolesini de kesecekti. Şimdi arkadaşlar bu kablo dediğim gibi 3x1,5 kablo. Şimdi bunun şu kısmında kaçlık kabloları soyacağınız yazıyor zaten. Şuradan 4'lük, 2,5, 1,5, 0,8, buradan 1, işte 0,75 falan.
Buradan 0.30, buradan 0.20, 0.22 o tür kabloları. Şimdi arkadaşlar bunu bir buçukluğun olduğu yere getiriyorum. Şöyle bir buçuğa şey yapıyorum, getiriyorum. Bir kere çeviriyorum. Çektiğimde kablom geliyor. Şimdi aynı işlemi öbür kablolarda da yapayım. Şöyle bir buçukluğa getirdim, çevirdim. Çektiğimde kablo geldi arkadaşlar. Ondan sonra bununla da yapalım. Şöyle 1, 2, 3 de tam olarak gelmedi. Bastırmadım çok fazla. Şöyle yaptım. Çektiğimde geldi arkadaşlar. Başka şimdi bunu bir de NYA kabloda yapalım. Şimdi arkadaşlar kimi NYA kabloları işte penseyle yan keskiyle açtığınız zaman şöyle kök kısmından şu kısımdan biraz eziliyor. Yani bu bence çok iyi bir şey değil. O yüzden bu ürün o işlev için çok mantıklı bir şey. Şimdi arkadaşlar elimde gördüğünüz kablo 2,5'luk NYA kablo. Bunu 2,5'luğun olduğu kısma getiriyorum. Şöyle yazıyı görün. Buraya getiriyorum. 2,5'da şöyle yapıyorum. 1, 2. Biraz bu yanmaz kablo olduğu için biraz zorluyor. Bakın çektiğim gibi geldi arkadaşlar. Şöyle bunun dip kısmına bakalım, hiç aşınma var mı? Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Hiçbir aşınma yok gördüğünüz gibi. Ürün böyle. Yani hem güvenli hem de rahat bir şey. Şimdi arkadaşlar bir de soyulması en zor olan kablo türü olan yanmaz NHXMH kabloyu soyacağım size. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekil buradan getiriyorum. Şöyle çok bir şey açmayacağım. Bununla biraz fazla bastırıyorum. Çünkü bunun dış yüzeyisi biraz kalın. Yine aynı şekilde 1, 2. Şöyle yapıyorum. Çektiğimde geldi arkadaşlar. Ve bunun telleri biraz da serttir. Şimdi arkadaşlar bu NHXMH kablolarının dış izolesi biraz incedir. Ondan dolayı bunun 2,5'luk kablo olmasına rağmen ben bunu 1,5'luk kısmından soyacağım ki rahat soysun. Yoksa öbür şekilde sizi bayağı uğraştırır. Şimdi 1,5'luk kısmına getiriyorum. Netleşsin, gözüksün. Şöyle 1,5'luk kısmına getirdim arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Hop, elimden kaydı. Sıkıcana bastırdım, çevirdim. Çektiğimde gördüğünüz gibi geldi. Aynı işlemi öbürlerinde de yapalım. Taktım. Çektim. Gördüğünüz üzere geldi. Şuna da yapalım. Şöyle.
Bakın çok rahat bir şekilde geliyor. Kablonun dışına da bakalım. Hiçbir şey var mı? Arkadaşlar hiçbir aşınma tarzı bir şey. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Yani çok rahat bir şey. Ve bunun yan keskiyle penseyle yaptığınızda bunun izolesi hem incedir hem bayağı da serttir. Soyulmaz. Yani çok kolay soyulmaz. O yüzden yan keskiyi penseyi biraz fazla şey yaptığınızda da kabloyu zedeler buradan arkadaşlar. Ondan dolayı çok rahat kullanışlı bir ürün. Mesela şöyle bu ürünü mesela Vago ile şey yapacağım. Vago ile birleştireceğim zaman uzunluğunu ayarladığınızda mesela şu kısmı biraz kısa yapmışım. Sarı yeşil kabloyu şöyle çekilsin şu iki arkadaş. Şu sarı yeşil kabloyu kısa yapmışım. Vago'yu sokuyorum. Gördüğünüz üzere tutuyor. Sapasağlam. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu ürünü bir dezavantajı var. Bu ürünün dezavantajı sadece bu enyaf kabloları çok uzun soyamıyorsunuz. Bunun tek dezavantajı o. Mesela bir boğat toplayacaksınız. Vago kullanmıyorsunuz. İşte klemens de kullanmıyorsunuz. Kabloyu burup bantlayacaksınız ya mesela. Bu kısımdan yani şuradan yaptığınızda kablo biraz şey oluyor. Yani nedir? Kısa kaldığı için buramıyorsunuz kabloyu. Yani buruyorsunuz ama çok kısa kalıyor. Bu sefer kestiğinizde gevşeklik yapıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bunun tek dezavantajı o. Yoksa geri kalan her şeyde yani tamamen zaman kazancı arkadaşlar. Yani size öyle anlatayım. Ha bir de şimdi uydu kablosunu mesela F konnektör bağlayacağım ben bunu. Çok hızlı bir şekilde yapabiliyorum. Bakın arkadaşlar şöyle öbür kısmını aldım. Açtım. Şöyle uydu kablosunu şurada bakın. Şöyle kamera netleşirse ben şurada böyle küçük çizgiler var. Oradan işte uydu kablosunun internet kablosunun ölçüsünü ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben bunu işte ikinci çizgiye getireceğim. Şöyle ikinci çizgiye getiriyorum. Şöyle bastırıyorum. Bununla sonuna kadar bastırın daha iyi olur. 1, 2 şöyle tekrardan sonra çektiğinizde geliyor arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorum. Arkadaşlar bunun iç kısmını soymak için ise şunu yapmanız gerekiyor. Bu kısma getirip şuraya bunu bu sefer dörtlük kablo kısmından getiriyorsunuz. Sonuna kadar getirin. Şöyle yine aynı şekilde çeviriyorsunuz. Çektiğinizde kablo geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil. Şimdi mesela ben bunu F konnektörü bağlayacağım. Şöyle getiriyorum. Çok rahat bir şey. Hem size F konnektörünün nasıl bağlandığını anlatayım arkadaşlar. Şöyle getiriyorum. Çevirdim mi? Şu kabloyu hani vida sıkar gibi çeviriyorum sonuna kadar.
Şöyle ama dikkat, bakın şöyle şuradan şu beyaz süngerimsi şey sonuna kadar geldiğinde bırakıyorum. Ondan sonra da kimisi makaron yapar, kimisi elektrik bandıyla sarar. Ben elektrik bandıyla hemen saracağım bunu. Şöyle hemen bantı tutuyorum. Şöyle sarıyorum hemen. Bant şey olmasın. Sarıyorum. Gördüğünüz gibi. Artık kablomuz kullanıma hazır bir şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Temiz bir şekilde, temiz bir işçilik oldu ve hızlı bir şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi insanlar bu ürünü kullandıklarında zamandan baya baya kazanıyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi hani yan keskiyle, penseyle, özellikle bu internet uydu kablolarını soymak baya zahmetli. Bu NHXMH kabloları dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bunu da şey yapalım. Bunu da aldık. Bir internet kablosunu da soyalım. Onu da göstereyim size. Hemen kablomu alıp geleyim. Evet arkadaşlar. Data kablomu da getirdim. Bu Cat 5 kablo. Bunu bakın ürünün kullanma kılavuzunda yazıyordu zaten. Şöyle şurada Cat 5 ile Cat 7 arasındaki UTP, STP bütün kabloları soyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu elimdeki kablo Cat 5 UTP olması lazımdı. Bakalım bir. Hemen. Evet, bu Cat 5 UTP kablo. Şimdi arkadaşlar bunu da az önce uydu kablosunu soyduğumuz yerden soyacağız. Gördüğünüz gibi şurayı açtım. Kabloyu getirdim. Bunu da istediğim kadar bastıracağım. Mesela ölçüsünü aldım şuradan. Şu iki çentikten, yani 4 tane çentik var orada. Oradan ölçüsünü aldım. Bastırdım. Çektiğimde geldi gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar kablolarını ayırıp bakalım. İsterseniz hiçbir şekilde kablolarını sıyırmamış. Hiçbir şekilde kablolarına zarar vermemiş. Şöyle yakınlaştırıyorum. Hiçbir şekilde kablolarına zarar vermemiş arkadaşlar. Arkadaşlar ürünümüz bu gösterdiğim bütün işlevleri yapabiliyor. İşte TTR, ENYA, işte TTR, Antigron, NHXMH kabloları soyuyor. Sonra size bir özelliğini daha anlattım, göstermedim ama. Şimdi şu kısımdan, şu bıçağın olduğu kısımdan şey yapacağız. Kabloyu sıyırmamız gerekiyor. Mesela çok fazla sıyırmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle getirdim. Ben yine çok sıyırmayacağım. Bunda da yine çok bastırmadan şöyle tutup çekiyorsunuz arkadaşlar. Geliyor kablo elinize.
Şöyle biraz dışın çok bastırmadığımdan dolayı biraz şey olabilir. Şöyle, şu kısımdan açıyorum. Şöyle şu kısmı açtım mesela. Şuradan izolelerine yine bakalım kabloların. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şöyle yakınlaştırayım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu kısımdan tekrar göstereyim. Şöyle kabloyu aldım. Azıcık bastırıp çekiyorum. Çektim. Gördüğünüz üzere şunu tekrar şey yapalım. Açıldı arkadaşlar kablo. Şöyle biraz şey yaptım. Gördüğünüz gibi açıldı. Ve ürünün hiçbir yerinde bir ezilme, hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim. Hiçbir yerinde bir çizilme, bir ezilme, hiçbir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.